Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Tekirdağ Kapaklı'dayız. Fenomen Home Kapaklı markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Cahit Çiçek bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Cahit Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimize markamızın verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Öncesinde sizleri tanıtmak istiyorum. Cahit Çiçek kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl giriş yaptı?
Ben 1990 doğumlu, 35 yaşında bir girişimciyim. Bu sektöre yaklaşık 4 sene önce girdim. 4 sene önce Kapaklı'da faaliyet vermeye başladık. Bunun dışında <clears throat> aile olarak yaptığımız Kırklareli'nde de aynı şekilde böyle bir mağazamız var. Yani bu şekilde.
Aslında bu sektörün içindeydiniz her zaman.
Aynen bu şekilde yani sürekli bu şekilde sektörün içindeydik.
Öncelikle de sizleri kutluyorum. Bölgemize böyle bir marka kazandırıp istihdam yarattığınız için. Peki buradaki hizmetleri birazcık açalım. Tam olarak markamızda hangi ürünler var?
Bizim markamızda birazcık ürün yelpazesi geniş. Yani gördüğünüz gibi hani burada hani sadece önünde durduğumuz doğum günü süslerinden başlayalım. Oyuncağımız var, kırtasiyemiz var, cam ürünlerimiz var, hırdavat var, plastik var, tekstil ürünlerimiz var. Yani çok geniş bir ürün yelpazesine sahibiz biz.
Yani ev yaşam aletleri dediğimiz zaman aslında Fenomen Home'u.
Yani ne ararsan bulabilirsin diyebilirim bizim mağazamızda.
Peki burada kaç kişilik personel hizmet sağlıyoruz?
Burada 6 kişilik personelle hizmet sağlamaktayız.
Burada baktığımız zaman aslında 3 katlı bölgenin en büyük markalarından birisi diyebiliriz.
Hı hı. Aynen. Doğrudur.
Birçok ürün çeşitliliğiniz var.
Evet, doğrudur.
Peki böyle kampanya süreçleriniz oluyor mu baktığımız zaman sektörde?
Genelde zaten Cuma'dan takip ederse bizi müşterilerimiz Cuma'dan pazara kadar her hafta kampanyamız mevcut bizim.
Böyle sayfalarımız varsa buradan da iletelim izleyicilerimize.
Tabii yani Fenomen Home Kapaklı olarak Instagram adresimiz var bizim. Müşterilerimiz takip ederse oradan.
Burada düzenli kampanya süreçleriniz oluyor.
<clears throat> Tabii her cuma Instagram'dan biz paylaşım yaparız. Pazartesiye kadar kampanyalarımız devam eder.
Peki Fenomen Home'u rakiplerinden ayıran en büyük özellik nedir?
Bizi rakiplerimizden ayıran en büyük özelliğimiz ürün çeşitliliğimizdir. Ve ürün çeşitliliğinin yanı sıra bizim <clears throat> kalite yani fiyat performans dediğimiz şey bizde o çok ön planda.
Yani müşteriler baktığımız zaman her bütçeye uygun şekilde buradan alışverişlerini yapabilirler.
Aynen öyle.
Aradıkları her ürün zaten bünyenizde mevcut.
Aradıkları her ürün %90-95 oranında bizim mağazamızda vardır.
Peki son olarak markanızı tercih eden değerli müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle müşterilerimize bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Bizim nihai amacımız kaliteli ürünü uygun fiyata müşterilerimizle birleştirmek.
Peki, verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Tekirdağ Kapaklı'dan Fenomen Home markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.